Yani Sayın Akşener'in evine dönmesi.
Şöyle bir şey yaptınız. Evet, evet.
Ben e, açıkçası İYİ Parti'nin çok zor durumda olduğunu görüyorum. Herkes görüyor yani. Nasıl izah edeceğini bilmiyor. Şimdi hı hı. en önemli kurucu figür, kamuoyunda en fazla tanınan kişisi ihraç ediliyor. İhraç edildiğinde pazarlığı yaptık ya diyor. Yani biz P K K'nın siyasi kanadıyla oturduk, anayasa görüşmeleri yaptık e, ve döndük dedik ki siz ülkücü idealleri ihanet ediyorsunuz dedik. Bunu nasıl izah edeceğiz diyor kendi kitlemize. Yani böyle bir şey olabilir mi? Üstelik İstanbul İl Başkanı üzerinden başladı tartışma.
Hı hı.
Yani bütün İYİ Parti ortaya çıktığı andan itibaren,
Ama o tartışmanın sonu da işte Sayın Ağıralioğlu'nun e, Diyarbakır anneleri yorumuyla sonuçlandı yani.
evet ne yazık ki.
Öyle bir gerçeklik de var. Hı hı.
Evet diye ne yazık ki. Yani şimdi burada söylenecek o kadar şey var ki e, özellikle Diyarbakır annelerinin beş yüzüncü gününe gelmiş dün, dün itibariyle beş yüz gün itibar beş yüz gün orada bulundu Diyarbakır anneleri.
Evet.
Hı hı. Ve bu çalışmalar sayesinde yirmi iki tane aile kendi evladına kavuştu.
Evet.
Türkiye'de otuz yıllık, kırk yıllık ciddi bir terör sorununu gerçek anlamıyla çözebilecek, hı hı. bütün askeri operasyonlardan, bütün askeri çözümlerin ötesinde gerçek anlamda çözebilecek olan irade, Kürt annelerinin evlatlarını artık dağdan inin, siz yanlış yoldasınız, biz Türk devletiyle beraberiz, biz bin yıldır Türk devletinin bayrağının altında yaşadık, bizim için huzur gerçekten buradadır mesajını veren orada anneler var. O annelere ta İran'dan anneler katılıp geldiler. Hı hı. Ama bu yani Kürt soru, Kürtlerle Türklerin bin yıllık birlikteliğini ifade eden en müşahhas halde ifade eden annelerin orada destansı bir eylem varken kendisini P K K'ya karşı konumlandırdığını iddia eden İYİ Parti'den hayır biz o annelerin eylemine katılmayı doğru bulmuyoruz, biz H D P'nin kapısına gidip oturmayız gibi absürt bir açıklama geliyor Yavuz Ağıralioğlu'ndan. Ama aynı kişiler gidip e, P K K'nın siyasi kanadıyla oturup Türkiye'nin geleceğiyle ilgili anayasa tartışmaları yapıyorlar.
Evet. Evet.
Bu tabii ki anlaşılabilir bir şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.